Mükemmel bir taktik öğreteceğim. Taktiğimiz şu. Önce ne yapıyoruz? Türkiye'de köşelerden köşelere uzanacak şekilde iki tane çizgi çiziyoruz. Çizdik mi? Sonra uç noktaları tarıyoruz değerli arkadaşım. Ne yapıyoruz? Uç noktaları tarıyoruz. Sonra da değerli arkadaşım uç noktalar derken bazı yerlere dikkat çekiyorum. Mesela çizgileri çektik ama bu çarpının tam kesişim noktası değil de onun sağ tarafını tarıyorum. Tamam mıyız? Ya da Marmara bölgesinde şu kısmı değil de kıyıyı tarıyorum. Bunlara lütfen dikkat edin yoksa kural çöker. Made in Yavuz bir yöntem. Hocam bu nedir? Türkiye'nin enleridir hocam. Peki Türkiye'nin en neleridir hocam? İzle gör. Değerli arkadaşım, Türkiye'de bölgelerin en dağlık yerleri. Bunlar neymiş? Türkiye'de bölgelerin en dağlık yerleridir. Mesela Türkiye'nin en dağlık bölgesi Doğu Anadolu değil mi? Evet. Doğu Anadolu'nun en dağlık yeri neresi? Hakkari yöresi. Karadeniz'in en dağlık yeri Rize Artvin'in olduğu yer. Biz oraya kısaca Doğu Karadeniz diyelim. Marmara'nın en dağlık yeri Yıldız Dağları'nın olduğu yerdir. Ege'nin en dağlık yeri Muğla Menteşe yöresidir. İç Anadolu düz bir yer ama en dağlık yeri Yukarı Kızılırmak Sivas'ın olduğu yerdir. Benim arkadaşlarım artık Türkiye'de bölgelerin en dağlık yerlerini biliyor mu? Evet biliyor. Şimdi biliyorsun değerli arkadaşım, dağlık yerlerde ulaşım çok fazla gelişmemiştir. Ulaşımın gelişmediği yere sanayi kurulamaz. Sanayinin olmadığı yerde nüfus nedir? Azdır. O zaman buralar Türkiye'de bölgelerin en geri kalmış yerleridir. Nedir? En geri kalmış yerleridir desem itirazınız olur mu? Olmaz. Mesela Türkiye'nin en geri kalmış bölgesi Doğu Anadolu. Doğu Anadolu'nun en geri kalmış yeri Hakkari'dir. Karadeniz'in en geri kalmış yeri Doğu Karadeniz. Marmara'nın en geri kalmış yeri Yıldız Dağları'dır. Ege'nin en geri kalmış yeri Muğla Menteşe yöresi. İç Anadolu'nun en geri kalmış yeri Yukarı Kızılırmak yani Sivas'tır. E geri kaldıysa sanayi azdır. Sanayi azsa nüfus azdır. Buralar Türkiye'de nüfusun en az olduğu yerlerdir. Bak işte sınavda böyle bir soru sorulabilir. Eleman buraları tarar. Taralı alanlarda nüfus ve yerleşmelerin az olmasının en temel nedeni nedir? Yer şekillerinin dağlık ve engebeli olması diyeceğiz. Şimdi değerli arkadaşım, buralar dağlık demiştik. Dağlık olduğu için buralarda yağış fazladır. Bak bunu yaz, duvarı as. Değerli arkadaşım, Türkiye'de yağışın dağılışını etkileyen en önemli faktör yer şekilleridir. Bölgelerin en dağlık yerleri aynı zamanda en yağışlı yerleridir. Artık benim arkadaşlarım Türkiye'de bölgelerin en yağışlı yerlerini biliyor mu? Biliyor. Mesela Doğu Anadolu'nun en yağışlı yeri Hakkari. Karadeniz'in, hatta Türkiye'nin en yağışlı yeri Doğu Karadeniz, Rize Artvin'in olduğu yer. Marmara'nın en yağışlı yeri Yıldız Dağları. Ege'de en çok yağış, Rize'den sonra hatta en çok yağışın düştüğü yer Muğla Menteşe yöresi. İç Anadolu Türkiye'de en az yağışın düştüğü yerdir. Ama İç Anadolu'da en çok yağış Yukarı Kızılırmak yani Sivas'a düşer. Benim arkadaşlarım artık Türkiye'de bölgelerin en dağlık, en yağışlı yerlerini, en az nüfuslanmış, en geri kalmış yerlerini biliyor mu? Biliyor. Aynı zamanda buralar dağlık olduğu için buralarda heyelan, çığ, kaya düşmesi gibi kütle hareketleri olabilir mi? Evet. Eleman buraları tarar. Taralı alanlarda hangi tür doğal afetler yaygın bir şekilde görülür? Heyelan, çığ, kaya düşmesi, çamur akıntısı gibi kütle hareketleri yaygın bir şekilde görülür. E buralarda toplu yerleşmeler mi vardır, dağınık yerleşmeler mi? Buralarda dağınık yerleşmeler fazladır. Aynı zamanda buralarda akarsuların akış hızı, aşındırma gücü, taşıdığı malzeme, enerji potansiyeli nedir? Yüksektir. Tarımda makine kullanımı zordur. Tarımsal faaliyetler çok fazla gelişmemiştir. Aynı zamanda değerli arkadaşım, buralar dağlık demiştik ya, benim öğrencilerim artık bu basit ifadeyi kullanmasın. Dağlık yerine aynı anlama gelen başka bir ifade kullansın. Peki ne desin? Gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark fazladır desin.
Demek ki bir yerde gerçek alan ile iz düşümü alan arasındaki farkın fazla olması oranın dağlık olduğu anlamına gelir. Demek ki buralarda gerçek alan ile iz düşümü alan arasındaki fark fazladır. Bu çok kullanışlı yöntem hem T Y T'de hem de A Y T'de hem de K P S S'de defalarca soru yapmıştır. Umarım da bu sene sana soru yaptırır.